Merhabalar, ben Profesör Doktor Feyza Erden, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Eğitim Fakültesi Temel Eğitim Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün sizlere nitelikli erken çocukluk eğitimi kurumlarının özelliklerinden bahsedeceğim. Erken çocukluk eğitimi bireylerin yaşam boyu gelişimini şekillendiren çok önemli bir süreçtir ve toplumsal açıdan da çok büyük öneme sahiptir. Nitelikli bir erken çocukluk eğitimi, çocukların bütünsel gelişimini yani bilişsel, fiziksel, dilsel, duygusal ve sosyal gelişimlerini destekleyerek onlara hayat boyu sürecek kazanımlar sağlar. Öte yandan niteliksiz bir eğitim hem çocuğun kişiliğini olumsuz etkiler hem de öğrenme süreçlerini aksatarak olumsuz deneyimlere yol açabilir. Çünkü çocukluk döneminde yaşanan olumsuz deneyimlerin etkileri çoğu zaman yetişkinlikte de hissedebilir. Erken çocukluk döneminde önemli olan çocukların herhangi bir eğitim kurumunda eğitim almaları değil, nitelikli eğitim hizmetlerinin sunulduğu bir kurum eğitiminden geçmeleridir. Her çocuğun nitelikli ve özenli bir erken çocukluk eğitimi alması hem bireysel hem de toplumsal refah için temel bir gerekliliktir. Peki nitelikli erken çocukluk eğitimi derken neden bahsediyoruz? Bunu birçok açıdan değerlendirebiliriz aslında. İlk olarak eğitim programlarından bahsedebiliriz. Nitelikli bir eğitim durumunda erken çocukluk eğitimi programları çok çok önemlidir. Bütünsel bir eğitim programının uygulanması gerekir. Yani bir diğer deyişle çocukların tüm gelişim alanlarını destekleyen, hiçbir alanı arkada bırakmayan bir eğitim programı çok önemlidir. Bu nedenle programlara bakarken çocukların yaşları, gelişim düzeyleri ve bireysel ihtiyaçları göz önüne alınmalıdır. Ve burada bir esneklik sunulmalıdır. Önemli olan çocuklara yalnızca öğretmek istediklerimizi aktarmak değil, onların öğrenmeye hazır oldukları ve öğrenmek için ihtiyaç duydukları becerileri keşfetmelerini ve geliştirmelerini sağlamaktır. Oyun temelli, bireysel farklılıklara saygılı ve bütünsel bir yaklaşım çocukların kendilerini ifade etmelerini, problem çözme yeteneklerini geliştirmelerini ve öğrenme sürecine aktif katılım göstermelerini mümkün kılar. Böylece eğitim sadece bilgi aktarmakla kalmaz. Çocukların yaşam boyu sürecek öğrenme ve gelişim temellerini sağlam bir şekilde atmaları ancak nitelikli bir eğitimle mümkündür. Elbette okul öncesi eğitim kurumlarının fiziksel ortamı da çok önemlidir. Çocukların yaşları küçük olduğu için onlar için özel donanımlı kurum olması gerekmektedir. Fiziksel donanım eğitimin en temel unsurlarından bir tanesidir, kaliteyi belirleyen aslında. Fiziksel ortam eğitim kurumu için çok önemlidir ve eğitimin kalitesini etkileyen en önemli unsurlardan biri olduğunu söyleyebiliriz. Nitelikli bir eğitim kurumunda Çocukların tüm gelişim alanlarını destekleyecek şekilde tasarlanmış, güvenli, zengin uyarıcılarla donatılmış bir çevre bulunmalıdır. Düzenli, işlevsel ve güvenilir sınıflar çocuklara etkin bir öğrenme ortamı sunarlar ve keşfetme, deneme yanılma gibi öğrenme süreçlerini teşvik ederler. Çocukların sayısına uygun mobilya ve materyal sağlanmalıdır kesinlikle. Ve bu materyaller kullanışlı, kaliteli ve tabii ki güvenli olmalıdır. Sınıfların ve ortak alanların temiz, hijyenik ve güvenli olması çok önemli bir unsurdur. Bahçe veya açık alan gibi dış mekanlar çocukların fiziksel aktivitelerde bulunmalarını ve doğayla etkileşim kurmalarını mümkün kılmalıdır. Bu nedenle kesinlikle ve kesinlikle okullarımızın, nitelikli eğitim kurumlarının büyük ve donanımlı bahçelerinin olması gerekir. Güzel bir yeşil alana sahip olmaları gerekmektedir. Bu sayede çocuklar hem güvenli hem de zengin bir çevrede öğrenme imkanı bulurlar ve gelişimlerini her yönden destekleyen bir eğitim deneyimi yaşayacaklarını söyleyebiliriz. Evet, hep söylediğimiz bir şey vardır. Öğretmen. Nasıl bir eğitim programı sunarsanız sunun, nasıl bir eğitim ortamı sağlarsanız sağlayın, nasıl bir program sunarsanız sunun, nitelikli bir eğitim kurumunun olmazsa olmazı iyi yetişmiş, kendini iyi geliştirmiş, mesleğini seven, güvenen ve zevkle yapan, kalbiyle yapan diyebileceğimiz öğretmenlerdir. Çünkü bir kurumun eğitim anlayışını, değerlerini ve işleyişini doğrudan öğretmenler yansıtır. Öğretmen çocuklar için yalnızca bilgi kaynağı değildir. Aynı zamanda bir rol modeldir. Bu nedenle nitelikli bir öğretmen görünümü, tutumu ve davranışlarıyla çocuklara örnek olmalı, sınıf ortamında güven, saygı ve sevgi temelli bir iletişim kurmalıdır. Nitelikli öğretmenler alan eğitimi almış, pedagojik formasyona sahip ve deneyimli bireylerdir. Bununla birlikte çocukların bireysel ihtiyaçlarına duyarlı, sabırlı, enerjik, sıcakkanlı, şefkatli, araştırmacı ve yeniliklere açık olmalıdırlar. İyi bir öğretmen her çocuğun gelişimini çok dikkatle gözlemler. Potansiyelini fark eder ve ona eğitim yolculuğunda rehberlik eder. Ayrıca öğretmenlerin kendilerini sürekli geliştirmeleri büyük önem taşır. Sürekli mesleki gelişim, öğretmenlerin yeni eğitim yaklaşımlarını, yöntemleri ve güncel pedagojik uygulamaları takip etmelerini sağlar. Böylece öğretmen değişen dünyaya ve çocukların gelişen ihtiyaçlarına uyum sağlayabilir. En önemli unsur öğretmenlerimizin gerçekten de yeniliğe açık olup olmadıkları, düzenli bir şekilde kendilerini geliştirip geliştiremedikleridir. Çünkü ne kadar iyi bir lisans eğitimi alırsa alsın öğretmenler, sonuç olarak çocuklarımız değişmektedir. Değişen çocuğa da yetişebilmek amacıyla biz yetişkinlerin de sürekli olarak kendimizi yetiştirmemiz gerekir. Küçük yaş gruplarında birebir ilgilenme olanağı sağlayacak şekilde bir öğretmen çocuk oranına da dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin 3 yaş grubunu baktığımızda her 6 çocuğa bir öğretmen, 4 yaş grubuna baktığımızda her 10 çocuğa bir öğretmen, 5 yaş grubu içinde her 12-14 arası olabilir. Bir çocuğa bir öğretmen oranı ideal bir orandır. Bu oran her çocuğa yeterli ilgi ve rehberlik sunulmasını sağlar. Kısacası öğretmenden bahsedersek, yine öğretmene dönersek, çünkü en önemli bileşen olarak bahsetmiştik. Yalnızca bir bilgi aktarıcısı değil, çocuğun gelişimini şekillendiren, öğrenme sevgisini aşılayan ve yaşam boyu etkisini sürdürecek bir rehberdir. Nitelikli bir eğitim kadrosu, öğretmen kadrosu, kurumun niteliğinin ve başarısının en güçlü göstergesidir. Okul aile işbirliği ayrıca çok çok önemlidir ve nitelikli eğitim kurumlarında okul aile işbirliğine çok büyük önem verilir. Öğretmenlerin niteliği, eğitim programlarının kalitesi ve aynı zamanda kullanılan araç gereçlerin zenginliği elbette çok çok önemlidir. Ancak tüm bu unsurlar ne kadar güçlü olursa olsun aile ile düzenli, açık ve anlayış temelli bir iletişim kurulmazsa çocuğun eğitiminde kalıcı bir başarı sağlamak mümkün gözükmemektedir. Hiçbir çocuğu ailesine rağmen eğitemezsiniz. Çocuklara temel alışkanlıkların kazandırılmasında kurumun başarısı aldığı destekle doğru orantılıdır. Ailenin okulda uygulanan eğitim programı hakkında bilgi sahibi olması, öğretmenin yaklaşımını ve çocuğun günlük yaşantısına bu yaklaşımın yansımalarını takip edebilmesi son derece önemlidir. Bu durum çocuk için ev ve okul yaşamı arasında tutarlılık sağladığını görürüz ve aynı zamanda onun güven duygusunu da pekiştirir. Nitelikli bir eğitim kurumunda her ailenin değerine, kültürel özelliklerine ve çocuk yetiştirme anlayışına saygı duyulur. Kurumun amacı ailenin yerini almak değildir kesinlikle. Aksine aileyle işbirliği yaparak çocuğun sağlıklı, dengeli ve o biraz evvel bahsettiğimiz bütünsel gelişimini desteklemektir. Aile ve okul arasındaki bu güçlü iletişim köprüsü çocuğun gelişim sürecini güçlendirir ve eğitim başarısını en üst düzeye taşır. Özetleyecek olursak, nitelikli bir erken çocukluk eğitimi kurumu, çocuğun tüm gelişim alanlarını destekleyen bir program, deneyimli ve ilgili öğretmenler, güvenli ve zengin bir fiziksel ortam, aile ile işbirliği ve sağlıklı yaşam koşullarına sahip olmalıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.